Şunu herkes bilsin bak. Bu ligde Galatasaray oynadığı sürece kimse başarılı olamaz. İsterse arkasına hükümeti alsınlar, isterse Beşiktaş'ı alsınlar, istiyorsa bütün devletleri alsınlar.
Fener'in futbolcusuna dediler ki yayıncı kuruluşun görüntüsü yok. Bu yüzden ceza veremeyiz.
Fenerbahçe'ye çok ekstra tutum sergiliyorlar diye. Geçen gün gördük doksan artı yedide.
Bizim rakibimiz Fenerbahçe değil arkadaşlar. Bak bizim Fenerbahçe ile bir derdimiz de yok. Bizim amacımız Avrupa. Biz Avrupa'da kupa istiyoruz artık.
İkinci yarıda özellikle biz Antalyaspor değil hakemi yendik. Çünkü çok zorladı hakem bize.
Ligdeki Galatasaray bütün takımlar, Beşiktaş'ta dahil hepsinin sponsoru Koç. Hepiniz Koç'tan para aldığınız için sesiniz soluğunuz kesiliyor. Beşiktaş da buna dahil bugün yaptığı açıklamadan dolayı. O açıklamayı yapmasanız babanız size para vermeyecek, futbolcu alamayacaksınız.
Maçın ilk yarısında Galatasaray söke söke bir oyun oynuyor. Viyana Fenerbahçeler grubu var. Sahte çizgilerle algı yaratıyorlar. Şimdi Fenerbahçe'nin ezildiği üç tane konu var. Bir tanesi on yıldır şampiyon olamamaları. İkincisi son zamanlarda oynanan çok kötü futbol. Üçüncüsü de Galatasaray'ın altında ezilmek. Ama bak herkes bunu biliyor. Haftaya Galatasaray Beşiktaş maçı var. Türkiye'de yarısı haftaya Beşiktaşlı olacak, yarısı Galatasaraylı olacak. Galatasaray yapılan oyunların farkındayız. Ee, Icardi'ye yapılan montajın farkındayız. Kimse bizim önümüze geçemeyecek. Şunu herkes bilsin bak. Bu ligde Galatasaray oynadığı sürece kimse başarılı olamaz. İsterse arkasına hükümeti alsınlar, isterse Beşiktaş'ı alsınlar, istiyorsa bütün devletleri alsınlar. Galatasaray pes etmez. Galatasaray pes etmez. Galatasaray pes etmez. Öyle bir şey, ayrı bir şey daha geleceğim. Sezon başından beri.
Toparlayalım yavaş.
Tamam, sezon başından beri. Galatasaray maç kazanıyor, Fenerbahçe tweet atıyor. Galatasaray maç kazanıyor, Fenerbahçe sayfaları tweet atıyor. Ya arkadaşım, siz neyden bahsediyorsunuz ya? Neyden bahsediyorsunuz? on yıldır şampiyon olamıyorsun. Sen olamadığın süre boyunca Galatasaray şampiyon oluyor, Galatasaray FETÖ'cü. Beşiktaş şampiyon oluyor, Beşiktaş'a kupa satıyorlar. Şimdi el ele girmişler, Galatasaray düşmanlık yapıyorlar. Kardeşim, madem büyük takımsınız, Avrupa'dan gidin kupa getirin. Köy takımları altı tane yiyip de Galatasaray'a burada eleştiri yapmayın. Galatasaray eleştiri yapmayın. Ben son kez bunu söylüyorum, son sözümü söylüyorum. Galatasaray bu sene de şampiyon olacak. Seneye gerçek, gerçek yıldızlarımızla yirmi beş yıl şampiyon ulaşacağız. beş yıldızı biz takacağız, öyle kripto yıldızlarla reklam yapmayacağız.
Evet, iki birlik galibiyet. Ee, Galatasaray kazanma alışkanlığı devam ediyor. Haftaya Beşiktaş maçı var. Önce bu maçı, sonra da Beşiktaş maçını değerlendirelim.
Ya aslında ben çok fazla bugünkü maç ve Beşiktaş maçı hakkında değil de öncelikle bir teşekkürle başlamak istiyorum. Fenerbahçe camiasına teşekkür etmek istiyorum. Geçen hafta Prag'da dört birlik bir hezimete uğradık. Gerçekten kötü bir sonuçtu bizim için. Beklentilerimizi hiç alamadık Avrupa'da. Teşekkür ediyorum Fenerbahçe'ye şundan dolayı. Fenerbahçe bizi bu sene tekrar kenetledi. Ateşledi camiayı. Bugün taraftarın hiçbiri Prag maçını hatırlamıyor bence. Tribünde öyleydi. Attıkları tweetlerden dolayı falan. O yüzden teşekkür ediyorum Fenerbahçe'ye.
Böyle davranmaya devam etsinler. Biz zaten alıştık böyle senaryolara. İkinci olarak ben artık şundan sıkıldım. Ben sürekli kenetlenelim kenetlenelim muhabbetinden sıkıldım. Biz zaten burada hepimiz kenetleniyoruz her maç sonu. Her tarafta, her maçta da kenetleniyoruz. Ama yönetim sürekli kenetlen. Abi başkan biz kenetleniyoruz da sen de bir şeyler yap ya. Sen niye çıkıp konuşmuyorsun? Bugün maçtan sonra açıklama olacaktı.
Sen de bir so- <laughs> sol bek al.
Bek al ya. Bek almıyorsan da çık hakkını savun. Sürekli taraftar mı savunacak? Taraftar mı üç dakika susacak burada? Marş girecek, bir şey yapacak. Sadece Ultra Aslan mı istifaya davet edecek burada yönetimi, T F F'yi? Kaldı ki T F F'yi de istifaya davet eden tek kulüp olduk. Tamam, teşekkür ediyorum başkana, sağ olsun. Ama artık çıkıp bir aksiyon alınması gerekiyor. Bu işler böyle ilerlemeyecek. iki bin on bir iki bin on on bir sezonundan daha şaibeli, daha şikeli bir sezon izliyoruz. Futbola acilen bir operasyon çekilmesi gerekiyor. Erdem Başkan'ın da dediği gibi Fenerbahçe'nin yaptığı işler iş değil. Bu adamlar, bunların bir tane yöneticisi var. Selahattin Baki. Selahattin Baki ben bilmem ne kurdum, bütün şeyleri aldım diyor. Sosyal medya hesapları elinde algı operasyonu çekiyorlar. Bizim taraftar artık bunları yemiyor. Yeter artık ama midemiz bulandı bu işten ya. Bütün başkanlar, ya Kasımpaşa çıkıp Galatasaray maçından sonra yıllar önce açıklama yapmış burada. Fenerbahçe maçından sonra niye bir bildirge yayınlanmıyor? Niye bir açıklama yapılmıyor kardeşim burada? Ha? Niye yapılmadığını ben size çok iyi söyleyeyim. Ligdeki Galatasaray bütün takımlar, Beşiktaş'ta dahil hepsinin sponsoru Koç. Hepiniz Koç'tan para aldığınız için sesiniz soluğunuz kesiliyor. Beşiktaş da buna dahil bugün yaptığı açıklamadan dolayı. O açıklamayı yapmasanız babanız size para vermeyecek, futbolcu alamayacaksınız kardeşim.
Her maç böyle bir acaba puan kaybedecek mi yi düşünüyor rakipler. Ama Galatasaray sürekli kazanmaya devam ediyor. Sen bu bunu neye bağlıyorsun?
Abi bunu winner bir takım olmamıza bağlıyorum. Fenerbahçe gibi olmamamıza bağlıyorum. Son dakika golleri yemememize bağlıyorum. Çünkü Galatasaray her zaman Fenerbahçe'nin bu konuda önünde. Ve bu şekilde biz iki bir iki bir, ben size şunu söyleyebilirim. iki bin on beş e, bizim dördüncü yıldız taktığımız sezon bizim son altı maçımız hepsi tek farklı galibiyet. Bu da Galatasaray'ın ne olduğunun en büyük göstergesi. Bu, bu şekilde takılmadan devam edeceğiz.
Bir kazanma alışkanlığı var Galatasaray'da. Ee, peki Beşiktaş maçına gelelim. Ee, Galatasaray çok önemli bir maça çıkacak. Yani şampiyonluğun belki de öndeki en büyük engel şu an Fenerbahçe maçından sonraki maç, Beşiktaş maçı. Ee, ne düşünüyorsun maçla alakalı?
Beşiktaş maçıyla alakalı zor bir maç. Her derbide olduğu gibi. Son yıllarda orada kazanamadık ama bence bu sene kazanma ihtimalimiz yüksek çünkü kadro kalitesi, makas açık, çok açık. Fenerbahçe gibi bir maç olabilir. Orada domine edip kazanabiliriz bence bu sefer.
Şöyle bir şey vardı. Beşiktaş'ın e, Fenerbahçe'de Fenerbahçe geldiği zaman bu o, Musrati olsun, Muçi olsun yoktu. E, ekstra olarak bir hoca eksikliği de vardı. Şimdi Beşiktaş son e, altı maçta sadece bir gol yedi. E, yani gol yemeyen bir Beşiktaş var ve eskiye nazaran gol atmakta biraz daha zorlanan bir Galatasaray var. Icardi'nin de form düşüklüğüyle beraber. Gerçekten söylediğine ekstra olarak katılıyorum. Makas açık ama Fenerbahçe maçı kadar rahat bir derbi geçeceğini ben düşünmüyorum. Tekrar düşünceni alabilirim bu konuşmanın üstüne.
Valla Galatasaray genelde böyle karar alıcı maçlarda hep iyi performans sergiliyor. Son yıllarda bu Vodafone deplasmanında gerçekleşmedi.
Ama iyi bir oyun planıyla bu takım oradan çok rahat galip çıkabilir. Ya biz buna inanıyoruz yani, öyle söyleyebilirim.
Peki.
Maç e, maç özelinde farklı aksiyonlar yaşanabilir. Ama Galatasaray'ın kazanmasını istiyoruz. Ben bir ek yapmak istiyorum abi. Ee, seni seni bir süredir ta- uzun bir süredir takip ediyorum eski kanalından beri.
Eyvallah.
Herkesin her şeyi söylemesine izin verdiğini biliyorum. Ben de çok ufak bir e, tepkimi dile getireceğim.
Tabii ki.
Benim tepkim bu federasyona karşı değil. Bu federasyon, yönetim bu şekilde davranırsa bu federasyon da bunları yapar. Gözümüze soka soka yapar. Yönetime buradan diyorum ki we will be champion again demek de olmuyor. Prag bizi mahvetti. Ben sana burada önceki röportajımda dedim ki o maçla alakalı endişelerim var dedim.
Evet, hatırlıyorum.
Ve endişelerim beni haklı çıkardı. Ben bunu ister miyim istemem. Ama we will be champion again diyorsun. İki tane bekin yok senin. Olmuyor böyle. Olmuyor yani.
Yani e, yönetime federasyon tepkisinden daha çok takımla ilgilenin mi demek istiyorsun?
Ben direkt yönetime tepki veriyorum. Çünkü yönetim böyle sessiz kalırsa bunun yansıması federasyon tarafından bize zaten gösteriliyor. Hiç bundan geri kalmıyorlar yani. İkinci bir söyleyeceğim, tamamlıyorum. Ya hiç konuşmuyorsunuz kardeşim yani, biz mi biz mi savunacağız yani bu takımın hakkını? Adamlar at koşturuyor federasyonda. Tweet atıp duruyorsunuz. Tweet atacaksanız gelmeyin ya. Tweet'i ben atacağım. Sen gidip hesap soracaksın.
Tebrik ederim öncelikle galibiyet için.
Teşekkür ederiz.
Ee, gerçekten e, Galatasaray'ın kazanma alışkanlığı devam ediyor ve e, Galatasaray çok önemli bir derbiye e, çıkacak Beşiktaş karşısında ve orada kazanamayan bir Galatasaray vardı ama şu an işler biraz daha Beşiktaş açısından daha kötü ilerliyor.
Evet.
Galatasaray için kazanmak için bir fırsat olabilir bu sene. Ne düşünüyorsun abi? Hem bugünle hem e, önümüzdeki haftayla alakalı.
Geçen sene ligin yedinci veya sekizinci haftasında gol yemeyen bir Başakşehir vardı.
Evet.
Gittik yedi tane attık. Şimdi sıra Beşiktaş'ta. Ee, onun dışında Icardi dönüyor. Bundan iki hafta önce size demiştim hakeme rağmen kazandık diye. Ee, Fenerbahçe'ye çok ekstra tutum sergiliyorlar diye. Geçen gün gördük doksan artı yedide. Hiç eline çarpmamış pozisyona penaltı verdi.
Ağlama! Fener ağlama!
Eline çarpmamış pozisyona penaltı verdi. Yani bu ligin böyle sonuna kadar böyle götürtmeyi planlıyorlar. Ama on dokuz sıfır beşte Sami Yen'den çıkamayacaklar. Diyeceklerim bu kadar. Az önceki arkadaş yönetime biraz tepkiliydi ama yönetim üzerine düşeni yapıyor bence. Kenetlenin başka Galatasaray yok.
Abi az önceki arkadaşın e, tepkisi şuydu. E, tamam tweetler atıyorsunuz falan ama e, sağ bek yok, sol bek yok. Sparta Prag maçına çıkıyoruz. Siz bunlarla ilgileneceğinize sağ bekle sol bek alsaydınız diyor. Sen hak veriyor musun abi?
Ya o konuda haklı ama onun dışında yani yönetim iki e, bu sene seçime giriyor. Bence yönetimin devam etmesi lazım. Yani önemli olan Türkiye'de futbol musabakalarında başarı. Tamam Avrupa Ligi'nde başarısız olabiliriz ama şimdi sonuçta şampiyon olduğumuz zaman Şampiyonlar Ligi'ne geri döneceğiz.
Evet.
Yani sağ bek sol bek, ya bugün Köln'ü izledim. Köln çok güzel.
Mükemmel bir oyuncu.
Ee, işte Yeni transferimiz sakat. Afrika Uluslar Kupası'nın son maçında sakatlandı. Onu da bekliyoruz.
Bak şimdi senin bahsettiğin emsal.
Şura, şurayı
Emsal konusu var ya abi, böyle geçer misin? Emsal konusu var ya abi, sen diyorsun ya emsal var. Ben sana bir emsal örnek göstereyim. Fener'in futbolcusuna dediler ki yayıncı kuruluşun görüntüsü yok. Bu yüzden ceza veremeyiz dediler mi? Dediler T F F zamanında. Rozier'in üç maç cezasını bir maça indirdiler. Şimdi iki maçtan bir maça indirdiler.
İki maçtan bir maça indirdiler.
Şimdi Galatasaray yönetimine gelirsek arkadaş çok haklı abi. Sezon başında dedik ki biz dedik ki bize bir tane sekiz numara, bir tane sol bek, bir tane de on numara lazım. Şu an Mertens adam fedakarlık gösteriyor. Zor bela yetmiş seksen dakika çıkarıyor. Adam belini tutuyor her seferinde. Yazık değil mi Mertens'e? Okan Buruk'a yazık değil mi? Adam kenara baktı Prag maçında.
bu konuda kesinlikle haklısınız.
Prag, Prag maçında baktı. Sağ bek yok. Avru, şey, Aurier diye bir topçu aldılar galiba Afrika'da.
Sakat.
Çok belli abi.
Nerede ya? Ne zaman oynayacak bu adam?
Afrika Kupası'nda adam çok belli yani. Ya abi otuz milyon satıyorsun, tamam anlıyoruz, sen genel kurula güzel gözükeceksin Dursun Başkanım. Taraftar bak burada diyor ki sana sen genel kurula güzel gözükeceksin de bu taraftar daha önce Burak Elmas'ı yedi. Bu taraftar daha önce Mustafa Cengiz'i yedi. Seni de yer.
Bak bu taraftar dört yemeği hak etmiyor.
Ama obje, objektif olarak bak tamam obje bak ben Galatasaraylıyım.
Praga, Praga hiçbir zaman dört yemezsin. Bunun lüksü olamaz.
Objektif olarak baktığınızda Avrupa'da bizim aramızdaki makas çok açık.
Abi bak, a, tamam bak sen anlatıyorsun güzel.
Anlatayım bak, bir dakika anlatayım. Bak anlatayım.
Bak sen bu statta, bak bu statta Bayern mi, Bayern mi hapsettin?
Bunun için bunun için ne yapması lazım biliyor musun?
Tamam mı?
Haklısın.
Biraz öne gel abi, biraz öne gel.
Bak bu statta sen Bayern Münih'i sahasında hapsettin. Doğru mu? Sen gidip de eğer Prag'dan dört tane yiyorsan kardeşim, bak Galatasaray savunma yapmaz. Galatasaray hücum oynar. Anladın mı? Sen Prag'ın karşısında savunma yapamazsın.
Ben de Galatasaray. Bak e, şöyle diyeyim bak, bunun e, tek sorumlusu T F F'dir.
Biz bunu kabul etmiyoruz. Anlatabildim mi?
Bak bir dakika dur anlatayım, bak bir de anlatayım.
Hayır, T F F alakası yok.
Bak niye de T F F'dir? A, bak şimdi arkadaşım. E, yabancı kuralını getiriyorlar, tamam mı? Yabancı kuralı iki sene önce yoktu, üç sene önce. Bak e, Galatasaray burada Barcelona'yı ezdi. Onun dışında Türk futbolcular yurt dışına transfer çıktı. Yani e, Sacha Boey otuz beş milyona gitti.
Tamam.
Onun dışında bir sürü Türk oyuncumuz var.
Hocam biz bunu tartışmıyoruz bak.
Tamam.
Sen yanlış yerden bakıyorsun olaya. Ben şunu savunuyorum. Ben diyorum ki bak Galatasaray var ya. Bu Galatasaray savunma yapamazsın Prag'a karşı. Anladın mı? Bak savunma yapamazsın. Sen evinde bak.
Objektif olarak bakmıyorsun.
Sen evinde bir bak. Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Bak ben yönetimi eleştiriyorum bu konuda. Bak Okan Buruk'un başını bak bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
Evet, birisi e, tartışmayı bitirdi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Bir şey...
Az önce bir tepkim vardı. E, tepkin yönetimeydi. Sağ bek ve sol bek yokken Sparta Prag e, maçına nasıl çıkıyoruz? E, sen de mi diyorsun T F F ile uğraşmayı bırakın ve...
Ya T F F ile gerektiği yerde uğraşacaksın. Ama bu takım on dört sene şampiyon olamadığı zaman şampiyon olduktan sonra yetmez bize bir kupa, hedef Avrupa diye slogan açtı. Bizim her zaman hedefimiz Avrupa'dır. Şimdi biz Şampiyonlar Ligi kuralları açıklandığı zaman arkadaşlar biz bu gruptan lider çıkarız diye hayal kurduk. Doğru mu? Hangimiz kurmadık?
Grupta Manchester United, Bayern Münih, Kopenhag gibi takımlarla mücadele ettik. Ve hiçbirine oyun olarak ezilmedik. Prag maçında gördük ki sahada ezilen, savunma yapmaya mahkum bir Galatasaray izledik. Ve biz dört tane yedik. Ve evimizde biz galip geldiğimiz halde elendik. Benim tepkim tabii ki yönetim olacak. Okan Buruk'un başını bugün yere eğdiren bu yönetimdi. Sen Derrick Köhn gibi bir futbolcuyu aldın değil mi kardeşim? Niye daha önce getirip de Avrupa'ya yetiştiremiyorsun?
Yetiştirilemedi.
Bir hafta ya, bir hafta önce, bir hafta.
Niye ya? Niye? Sen mali, sen bak sen mali bütçeyi düşünüyorsun. Transfer yapmıyorsun. Kardeşim bu taraftar gerektiği yerde, bak gerektiği yerde bu kardeşlerim cebindeki son parasıyla bilet alıp bu stadı dolduruyor.
Abi onu da geç, şöyle bir şey var.
Bak
Sparta Prag eleseydin zaten büyük bir gelir elde edecektin.
tabii ki şimdi ben diyorum ki yönetim bak sen gerektiği yerde çok güzel işler yaptın. Ama bir çuval inciri berbat etmeyeceksin.
Bu sezon berbat.
Gerektiği yerde gerektiği tepki koyacaksın. Bak bizim rakibimiz Fenerbahçe değil arkadaşlar. Bak bizim Fenerbahçe ile bir derdimiz de yok. Bizim amacımız Avrupa. Biz Avrupa'da kupa istiyoruz artık. Anlatabildim mi?
Aynen.
Biz zaten şampiyonuz. Bu ligin en çok şampiyon olan takımıyız.
Aynen, sıkıldık artık yani bir Avrupa.
En çok kupa, kupa sahibiyiz. Müzemizi dolaşsınlar. Kupa, kupalarla dolu arkadaşlar. Farkında mısınız? Biz artık Avrupa'da bir noktaya gelmek istiyoruz. Biz mücadele istiyoruz. Bakın Barış Alper çok yetenekli bir topçu mu? Değil. Ama çok iyi mücadele eden bir topçu. Sahada kaç kişi mücadele etti ya Prag maçında? Ben soruyorum ya.
on kişi kalmamız bizi mahvetti.
Ya sen Kaan, senin Kaan orta saha oyuncun arkadaşlar. Bakın bugün bekini olsaydı sen Kaan'ı Torreira orta sahada oynatabilirdin. Ama sen Okan Hoca'nın elini kolunu bağlıyorsun. Adam şapkadan tavşan çıkara çıkara bir hal oldu ya. Ya el vicdan ya. Ya sen yeniliyorsun. Senin hakkın yeniliyor. Sana Icardi'ye ceza veriyorlar. Sen bir açıklama yapmıyorsun. Sen bir haftadır, on gündür neredesin? Bu sosyal medyada bu olay zaten dönüyor. Zaten bu noktaya geleceğini göz görüyor, görüyor. Sen nasıl tepki göstermiyorsun ya?
Abi Icardi'ye verilen ceza, Icardi'ye ceza verilmemeli mi diyorsun?
Bence verilmemeliydi. Icardi ne yaptı? Emre Mor'un yaptığı hareketten daha mı şeydi yani?
Abi şu an, yani şu ana kadar çok fazla emsali var Icardi'nin ceza aldığı pozisyonla alakalı ama.
Emre Mor taraftara ne hareket yaptı? Ya olabilir ama şunu da diyorum. Sen oyuncunu savunacaksın. Bu taraftar değil. Sen oyuncunu savunacaksın. Biz sahada zaten destekliyoruz. Sen bir TikTok, bak arkadaşlar, bir TikTok videosuyla bu konu bu noktalara geldi. Böyle bir şey yok.
Ee, iki birlik galibiyet. Tebrik ederim galibiyet için.
Teşekkürler. Sağ olun.
Şampiyonluk yolunda e, büyük bir adım her galibiyet, her üç puan.
Evet.
E, oyun anlamında ne düşünüyorsun? Önümüzdeki hafta Beşiktaş derbisi var. E, o oyuna yeter mi sence bu maç? Bu oyun.
Ee, zor bir maçtı. İlk yarı güzel top oynadık ama ikinci yarı Antalya bizi çok zorladı. Sonuçta Sergen Yalçın takımı. Eğri oturup doğru konuşmak gerekiyor. Eğer biz bu futbolda Beşiktaş maçında oynarsak zorlanırız gibime geliyor. Yani şimdi ben sıkı futbol takip eden bir insanım. Ee, daha iyi olmamız gerekiyor. Daha sağlam bir kadro gerekiyor. Çünkü sonuçta birazcık da e, Kerem'in şansına dönmüş bir maç oldu. Ee, daha etkili olabilirdik. He, özellikle ikinci yarı. Hani yine Oldu, kazandık. Evet, şampiyonluk yolunda çok güzel bir adım attık. Özellikle Fenerbahçe ile yine aramızda Öz- özellikle yine üç puan e, fark var aramızda Fener'le ama daha iyi olabilir.
Şansı yok, yok.
Fener ağlama. Tartışılan, genel olarak tartışılan penaltı pozisyonuydu. Penaltı pozisyonunun penaltı olmadığını düşünüyor. Çoğu Galatasaray taraftarından da bunu duydum. Ee, o yüzden bunu bu programda gönül rahatlığıyla sorabiliyorum. Ee, sen ne düşünüyorsun?
İkinci penaltı mı?
İlk penaltı, Tete'nin pozisyonu.
Ya Tete'nin pozisyonu, ya benim görüşüm benim tam önümde oldu zaten Tete'nin pozisyonu. Tete'nin pozisyonu penaltıydı. Ya benim önümde oldu. Benim ben gördüğümü söylüyorum. Ee, onda da zaten hakkımızda attık. İkinci pozisyonumuzda da ikinci golümüzde de dönen toptu zaten ki bu zaten futbolun kuralıdır. Ee, offside'de yoktu. Onda da hiç problem yok ama be, demem o ki ikinci yarıda özellikle biz Antalyaspor değil hakemi yendik. Çünkü çok zorladı hakem bize. Gerçekten hakem lehimize o kadar çok, aleyhimize o kadar çok oynadı ki hakem. Ama allem ettik, kullem ettik, yendik.
Galibiyet için tebrik ederim. Bugünkü oyundan memnun musun? Skordan memnun musun? Ee, önümüzdeki hafta Beşiktaş derbisi var. Derbi hakkındaki düşüncelerini de alacağım.
Tabii öncelikle bugün kazanmamız önemliydi. Haftaya Beşiktaş'la oynuyoruz ama önce Antalya'ya odaklanmamız lazımdı. Ee, öne geçtik. Penaltı golüyle güzel gittik. Ama her zamanki gibi Galatasaray öne geçtiği zaman biraz daha geride kalıyor. Buna çözüm bulduğu takdirde daha da fark ederiz. Çünkü kapatmamız gereken bir averaj var. Ee, Fener buraya gelecek olmasına rağmen puan puan olduğu durumda averaj önemli olacak. İkili averaj şu anda bizde gibi duruyor berabere kaldığımız ilk maç ama umarım averaja e, geçeriz Fenerbahçe'yi. Her türlü lider biz oluruz diye düşünüyorum. Şu anda da puanla lideriz. Beşiktaş'ı inşallah orada yeneceğiz. Şu anda o kadar durumda değiller ama derbi derbidir. Beşiktaş tabii ki iyi oynayacaktır. Ee, Icardi dönüyor artık. Cezası çıkmış oldu. Gördük ki Icardi Icardi fark etmez. Galatasaray her zaman Galatasaray gibi oynuyor, kazanıyor. İnşallah pazar günü de Beşiktaş'ı yeneceğiz. Devam edeceğiz e, galibiyet serimiz.
Ya öncelikle galip geldiğimiz için mutluyuz. Önümüzde Beşiktaş maçı var. Yani Beşiktaş'ı da yendiğimiz sürece daha iyi ileri gideceğiz. Umudumuz yani Beşiktaş'ı da yenip liderliği sürdürmek.
Peki size soralım. Bugün hem de Beşiktaş maçı.
Bugün zorlu bir maç oldu bizim açımızdan. Hani kaçırdığımız penaltı, daha sonra kaçırdığımız pozisyonlar. E, galip geldiğimiz için mutluyuz ama Beşiktaş maçı tabii zorlu olacak. Orada da galip gelmeyi düşünüyoruz. Liderliğimizi sürdürüp şampiyonluğa devam etmek istiyoruz.
Peki son olarak bugün tartışmalı pozisyonlar vardı. Sosyal medya bayağı çalkalanıyor. Siz ne düşünüyorsunuz pozisyonla alakalı?
Yani her hafta olan pozisyonlar bunlar. Geçen hafta da Beş, Fenerbahçe maçındaki pozisyonlar. Yani önce bunları konuşsunlar, sonra gelsinler bizim maçları konuşsunlar.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Ya açıkçası hani penaltı tartışılır. Penaltı tartışılır ama var, pozisyonlar var. Elbette var pozisyonlar. Zaten son pozisyon Zaha'nın pozisyonu, Zaha'ya faul yapılıyor ama onların lehine faul çalınıyor. Tabii tartışmalı pozisyon bir sürü var yani.
Evet, Galatasaray Antalyaspor iki birlik skorla mağlup etti. Biz de videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olabilirsiniz. Sizi tabii ki de çok seviyorum.